Talas'ta pasifize edilmiş bir hastanenin önündeyiz. İYİ Parti Talas İlçe Başkanımız bu konu hakkında bir açıklama yapacak. Şimdi sözü Talas İlçe Başkanımıza veriyoruz. Buyurun başkanım.
İyi günler dilerim. Sizin de söylediğiniz gibi pasifize edilmiş göğüs hastanesinin tekrar aktif hale getirilmesiyle ilgili Grup Başkan Vekilimiz Sayın Mustafa Çalıksoy açıklama yapacaktır. Kendisini dinliyoruz.
Değerli basınımız, bugün burada önünde bulunduğumuz bu bina Nuh Naci Yazgan Göğüs Hastalıkları Hastanesi olarak içerisinde merkezi oksijen sistemi ve göğüs hastalıkları polikliniği, kardiyoloji polikliniği, dahiliye polikliniği, kulak burun boğaz gastro polikliniğinde uzman kadrolarıyla şehrimize, bölge halkımıza hizmet vermiş bir hastane olarak, 100 yataklı bir hastane olarak şehrimize, bölgemize uzun yıllar hizmet vermiştir. Şehir hastanesi açılması hasebiyle bu hastane pasifize edilmiş ve bu bölge halkının bu hastaneden faydalanma imkanı elinden alınmıştır. Şehir hastanesinin uzaklığı hesap edildiğinde bu hastaneye günümüzde daha çok ihtiyaç duyulduğu gözlemlenmektedir. Bu hastanede yıllarca binlerce hastamız şifa bulmuştur. Bu bir ihtiyaçtır. Şehir hastanesinin uzak olması ve günümüzde 3-5 dakikayla kaybettiğimiz hastalarımız da göz önünde bulundurulur ise bu bölgede böyle bir hastaneye içerisinde polikliniklerin olduğu, uzman kadro doktorlarımızın bulunduğu bir hastaneye bu bölgede kesinlikle bir ihtiyaç vardır. Bu ihtiyacın giderilmesi için Sayın Sağlık İl Müdürümüzü, Sayın Valimizden bu hastanenin tekrar eski düzeninden daha farklı bir şekilde halkımıza hizmet sunulabilmesi imkanının sağlanmasını talep ediyoruz. Çünkü bu bölge halkının buradan şehir hastanesine erişebilmesi, ulaşabilmesi gerçekten güçlük çekmektedir oraya ulaşabilme noktasında. Bundan dolayıdır ki bu bölgede buna kesinlikle ihtiyaç vardır. Sayın Valimizden, Sayın İl Sağlık Müdürümüzden buranın yeniden halkımızın hizmetine kazandırılması için çalışmalar yapılmasını talep ediyoruz.